Furkan ve Mehtap balayı tatillerinde tropikal bölgelere tatile gitmişlerdir. Bu bölgelerden birisinin pazarını gezerken karpuz görmüşler ve klasik bir karpuz olup olmadığını merak ettikleri için bu karpuzdan bir tane almışlardır. Çift kumsala gittiklerinde bu lezzetli ve tatlı karpuzdan üçer dilim yemişlerdir. Karpuzu yedikten yarım saat sonra Furkan rahatsızlanarak hayatını kaybetmiştir. Furkan'a yapılan otopside Furkan'ın kimyasal olmayan bir şey tarafından zehirlendiği ortaya çıkmıştır. Mehtap tüm gün aynı şeyleri yiyip içtiklerinden dolayı bu duruma fazlaca şaşırmış ve üzülmüştür. Peki Furkan nasıl zehirlenmiştir? Furkan karpuzun çekirdeklerinden zehirlenmiştir ve karısı çekirdek sevmediği için bu çekirdekleri yememiştir. Uçakla soğuk ülkelere seyahat ettiğiniz sırada uçakta bir motor arızası meydana geldi ve uçak boş bir alana acil iniş yapmak zorunda kaldı. Uçak iniş yapar yapmaz uçaktaki arıza yangına dönüştü ve bir anda kabinler dumanla dolmaya başladı. Acilen uçaktan çıkmanız gerekiyor. Çevrenizde bu durumdan kurtulmak için bir yangın söndürücü ve kılıflı sıcak su torbası var. Duman dolu uçaktan kurtulmak için hangisini kullanmak daha mantıklı? Böyle bir durumda yangın söndürücü ilk kullanmak çok mantıklı olmayacaktır. Çünkü ortamda çok fazla duman olduğu için yangın söndürücüyü kullanmadan dumandan boğulabilirsiniz. Yanınızdaki su torbasının suyunu kılıfına döktükten sonra ıslak kılıfla ağzını kapatarak gerekirse yangın söndürücüyü de kullanarak bu uçaktan kurtulabilirsiniz. Afrika'da bir safariye katıldınız ve hayvanları daha yakından görüntülemek için bulunduğunuz arabadan ayrıldınız. O da ne? Safari aracı sizi unutarak bölgeden uzaklaşmış. Grubunuza yetişebilmek için araç yolundan yürüdüğünüz esnadaysa karşınıza bir gergedan çıktı. Peki böyle bir durumda güçlü ve uzun görünmek için ellerinizi havaya mı kaldırırsınız, ölü taklidi mi yaparsınız, yoksa yakınınızdaki ağacın arkasına mı saklanırsınız? Düşünmeniz için süreniz başladı.
İlk seçenek karşınızdaki hayvan küçük bir hayvan olsaydı küçük hayvanın üzerinde işe yarayabilirdi. Ama şu an karşınızda bir gergedan var. İkinci seçenek de işe yarayabilir ama gergedan etrafı koklamaya başlarsa bu sizin için pek iyi bir sonuca ulaşmayabilir. Bu yüzden en mantıklı çözüm yakınınızdaki ağacın arkasına saklanmak olacaktır. Çünkü gergedanların görme yeteneği pek iyi değildir ve böylelikle izinizi kaybettirebilirsiniz. Kolay bir fark sorusuyla videomuza devam ediyoruz. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı salyangoz hangi salyangozdur? Farklı salyangoz işte bu salyangozdur. Peki siz bu salyangozu bulabildiniz mi? Bir parçası eksik olan kar küresiyle videomuza devam ediyoruz. Peki eksik alan hangisiyle tamamlanır? Eksik alan üstten ikinci bu parçayla doğru bir şekilde tamamlanacaktır. Sırada kolay bir fark sorusu var. Peki iki karpuz dilimi arasındaki 3 farkı bulabilir misiniz? İki karpuz dilimi arasındaki 3 farkı sırasıyla sizlere gösterdik. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Yaşlı bir nene torunundan mektup bekliyor. Peki postacı hangi yolu kullanarak yaşlı neneye mektubunu ulaştıracaktır? Postacı A yolunu kullanarak yaşlı neneye mektubunu götürecektir. Belirli bir mantığa göre oluşturulmuş bu görselde soru işaretli alana hangi sayı yazılmalıdır? Soru işaretli alana yazılması gereken sayı 41 sayısıdır. Peki siz bu sonuca ulaşabildiniz mi? Sıradaysa bu sevimli kedi var. Peki bu kedinin gölgesi size verdiğimiz gölgelerden hangisidir? Sevimli kedinin gölgesi sağ üst taraftaki bu gölgedir.
Bu emojilerle de yapımı oldukça eski zamanlara ait bir çizgi film anlatılmak istenmektedir. Peki bu çizgi film hangi çizgi filmdir? Bu çizgi film tahmin edeceğiniz gibi Taş Devri'dir. Renkli toplardan hangisi birbirinin aynısıdır? Bu topları bulabilmeniz için size verdiğimiz 10 saniyelik süre başladı. Tebrikler, 1 ve 6 numaralı top birbirinin aynısı olan toplardır. Dikkatinize ve gözlerinize ne kadar güveniyorsunuz? İşte bunu test edeceğiniz bir soruyla karşınızdayız. Peki bu iki şekil birleştirildiğinde hangi kare oluşur? Bu iki şekil birleştirildiğinde 4 numaralı bu kare oluşmaktadır. Peki siz bu kareyi bulabildiniz mi? Peki bu iki kız çocuğu arasındaki 3 fark nerededir? Bu farkları bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. İki kız çocuğu arasındaki 3 farkı sizlere gösterdik. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Dikkatinize güveniyorsanız bu soru tam size göre. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan kiraz hangi kirazdır? Farklı olan kiraz en sağdaki bu kirazdır. Yaprağı farklı olan bu kirazı bulabildiniz mi? Sıradaysa kolay bir soru var. Peki kimler boş bırakılmış bu alana gelmesi gereken şekilleri bulabilir? Boş bırakılmış bu alana sırasıyla yaprak ve elma şekilleri gelmelidir. Geldik son sorumuza. Herkes bu işlemin yanlış olduğunu düşünebilir. Fakat bu işlem doğru bir işlemdir. Peki bu denklem doğru bir işlemi ifade ettiğine göre bu nasıl mümkün olabilmektedir? Düşünmeniz için size verdiğimiz süre başladı.
Roma rakamlarında 29 sayısı XXIX'tir. Bir sayısı I'dır. XXIX'ten I çıkarıldığında XXX yani 30 kalmaktadır. Yani bu soru sadece bir yanıltma olarak böyle yazılmıştır. Roma rakamlarında yazıldığında denklem doğru bir işlemi temsil etmektedir.